Dakikalar ilerledikçe Fenerbahçe çıkarttığı oyuncuları daha çok aradı. Yani özellikle sana gelmedim.
Olabilir. Tadic'i.
Yani Tadic'i özellikle Mert Hakan da topla buluştuğu yerlerde soğukkanlılık konusu.
Serin kanlı olmasını diyorsun.
Yani o işte Trabzonspor maçı var ya, orada 90 artı 3, 7 miydi 8 miydi 13, 13, 90 artı 12'de.
Evet.
Yani kalçayı dayadı, yarım saniye kadar bekleyip Kostic'in önüne topu saldı, Amrabat attı. Onun gibi birçok pozisyon vardı ama Mert Hakan mesela 3-4 kez ceza sahası içerisinde topla buluşmuştur. Bir panik halinde insan diyor ki Tadic kalsaydı bunlardan bir şey çıkartabilirdi.
Yani
Bir de Fenerbahçe'nin bence başlangıç o ileri üçlüsü birbirini besleyen bir üçlü olmadı. Ben orada yanıldım. Ben mesela Talisca'nın ileride ikiliden birisinin olması, arkasında Tadic'in oynuyor olmasının Talisca'nın işine yarayacağını düşünüyordum. Ama burada iki parametre var. Bir, birlikte oynadığı grup. İki, kendin. Talisca'nın şu anda kendine hayrı yok. Etrafında grubun da onu sadece tek vuruşluk toplarla buluşturması lazım ki alameti farikası olan sağdan geldi, sola çekti.
onu da yapamıyor.
O dediğim pozisyon gerçekten de şey bir pozisyon. Ne derler? Durumu anla, durumu özel.
Durumunu özetliyor abi.
Yani o kadar zayıf vurdu ki o yani. Hani Tadic şut atmadığında neden atmıyor diyorlardı. Geçen sene kasında sakatlık varmış, zorlayamıyor. Talisca da güçsüz, onun için zorlayamıyor. Yani o raket gibi sol ayak içlerine.
Bence bu.